Bugün sizlerle beraber Minyonların 4. bölümünün tam 7 ayından sonra Minyonlar 5. bölüm geldi. Sizlerle beraber çekeceğim. Çiftlik Hayatı. Ben bu bölümü lokantacının gizemi yapacaktım. Ve isimler değişti ve 2 yeni karakter, 3 yeni karakter geldi. Birincisi dünyayı sevmeyen bir karakter, Zortelik. İkincisi Dracula Minyon. Lazercinin Minyon, Lazercinin oğlu. Onun ismi değişti. Portakal Müjdeham 2 olduğum bildiğiniz hostesçi Minyon oldu. Bunun ismi konserci Minyon oldu. Bunun ismi hala Çakıl. Şimdi ben Çakıl'ı bulamamıştım. Şimdi buldum. Evet çocuklar, sonunda Melis teyzenin Anka çiftliğine hoş geldiniz. Anka çiftliği değildi burası. Ay unuttum. Melis teyzenin
Bir şey okuduk. Ama başka bebekler su
Üç çiftliğine hoş geldiniz. Hanım ben söyleyebilir miyim? Tamam tamam. Evet, Melis teyzenizin boynuz çiftliğine hoş geldiniz. E işte ben de onu diyecektim be. Evet be adam. Anne. Çakılcım. Alacağım seni. Alacağım seni. Bugün sen hasta mı oldun? <coughs> Evet anneciğim. Bugün hasta oldum. Arkadaşlar efektler de yapabileceğim. <laughs> Hasta olmuş. Benim daha tepemin tasını arttırdılar. Gidip insanlar beni alacakmış da. Patateslere satacaklarmış da. Dünya yok olacaklarmış da. Ne? Ben bir çoban köpeği olarak sizi koruyabilirim. He, bu boyunda. Ben oğlak bildiğin. Ben de boğa. Ama ben çoban köpeğiyim, sizi koruyabilirim. Sen bizi koru. Abi. Abi mi? İlk defa bir abi kelimesi duydum.
Oturacağım oğlum kapı.
Arkadaşlar durun. Şu karakterleri şuraya çekmek zorundayım. Şimdi bunlar görmüyormuş gibi sanın. Yani. Tamam çocuklar. Ay gelin gelin, sizi ne kadar seviyorum. Teyzeciğim. Teyzem, canım teyzem. Canım teyzem, malım teyzem. Üf. Ay psikolojik doktoru yok mu burada?
Benim de isim bu. Benim de
Psikolojik doktoru lazım bana. Ben geldim psikolojik doktoru. Ay gene tepemin tasını arttırdığı kişi geldi be. Kız ben seninle konuşmuştum. Doğru düzgün konuşmanı demiştim değil mi? Benim tepemin tasını arttırma. Bak bak sen tepemin tasını arttırma. Üf. Çiftlik hayatınıza da, müftlik hayatınıza da. Üf be abi, üf üf. Kediyi seveyim ben en iyisi. Sen beni sevme. Bana asilik programı gelir sonra. Evet, iki yeni karakteri unuttuk. Bu düdükçü anlatıcı minyon, bu da çizen, resim defterlerini çizen. Neydi ya bu? Dansçı minyon. Evet. Bakalım ne oldu? Şimdi bildiğiniz gibi yeni bir kötü geldi. Kötü Zortelik. Zontelik. Dünyadan tiksiniyor ve dünyayı kıskanıyor bile. Tek istediği şey dünyayı bir Venüs'e çevirmek. Dünyayı Venüs'e çevirdikten sonra da insanları oraya toplamak. Bu kafanızın hiç akıl vermemiş gibi olabilir ama bunun sebebini ben biliyorum. Çiz bakalım. Dansçı. Tamam. Bu kötü patates. Kötü patates mi var oğlum? He, bu kötü karnabahar. Öf, sen istediğin lakabı tak ona. Tamam. Bu kötü brokoli şimdi dünyadan tiksiniyormuş. Kötü brokoli ve dünya çizeni ve de dünyadan tiksinmiş suratını yapalım. Oğlum bu ne, bu bildiğin ağlıyor bildiğin. Abi sen çiz. Tamam. Ben çizerim. Kardeşim bak, köye çiftliğe gelmek ne güzel, eğlenmek lazım. Ama sen neden böyle yapıyorsun? Hem başımızın tasını arttıran psikoloji doktoru geldi. Ne? Ben artık mesleğimi bıraktım. Ben artık yazar olacağım. Şiirlerimi yazacağım. İlk görevim İstiklal Marşı'nı güzel yazmak. Ablacığım bak, bu durumu iyi anlaşabiliriz. Seninle konuşabiliriz. Efendim lahmacun yiyorum. Lahmacun, lahmacun. Bırak lahmacun, lahmacun, lahmacunu. Cız. Aman efendim. Efendi bana da yap onun yerine. Cız. Oğluna yapayım. Oğluma yapamazsın.
Böyle geliyor.
Çekil şuradan. Ah! Baba. İkiniz gidin. Çabuk. Şu anda ben lazerciyle konuşmak zorundayım. Şimdi gitmişler arkadaşlar bunlar. Lazerci. Görevleri hiç başaramıyorsun.
Bravo.
Bu taşı sana vereceğim. Ve çok iyi bakacaksın. Bu ne? Dondurma taşı. Dondurma mı yapıyorum?
Benim bardak alıyorum, bardak yok.
Dondurma taşıysa eğer ben çikolatalı isterim.
Gitmiyorum adam çıkartacak yok. Ha, biraz
Sus şimdi, tepemin tasını arttırma adam.
Balık ya. Onu bir çocuğu. Mal.
Ah, gözüm acıdı. Evlatlarım gelin buraya, gelin gelin, sizi çok seviyorum. Sütü getirebilir miyim? Kovayı getirebilir miyim? Evet, ineği biriniz kaldırsın ve getirsin. Arkadaşlar bunlar düştü. Düzelteyim. Tamam, inek çek şimdi süt. Bırakın, ben inek sütünden anlarım. Mü, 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 mü. Arkadaşlar ya. Baksana. Süt bitti.
Ne yapayım sen?
Benim çok tuvaletim geldi. Şu anda gitmek zorundayım. Macri, macri. La düştü arkadaşlar. Şimdi geldi. Anne, anne bugün Luna Park'a gidebilir miyiz? Çiftlikte Luna Park olurmuş. Biz gidiyoruz. Gel buraya çakıl. Uzaklara gidiyoruz artık. Bıktım bu yerden. Evet. Yarın ise oğlan boynuzunu kesip yeni boynuz takmayı öğreneceksiniz. Aa, hiç öyle yapılır mı hayvanlara? Bazenleri oğlakların boynuzları diye keçilerin diye. Abla sen hiç çiftlik hayatından anlamıyorsun. Sen git başımdan, tepemin tasını arttırma.
Konserci senle bir şey kullan. Konuşacağım. Geliyorum abla. Ay geliyorum kardeşim. Ben eskiden asi minyondum. Bu pembe bornozumu neden çıkardığımı biliyorum. Çünkü eskiden bu siyah, simsiyahtı. En sevdiğim renk. Karaydı. Siyah beyazdı. Burası siyah, burası beyazdı. Ama annem bunun tamamını pembeye boyadı. Bak. Getir. Aa, gerçekten öyleymiş. Tepemin tasını attım. Happy Harry, happy, happy Harry, happy Harry sad, happy Harry sad, happy Harry, happy, what is sad. Ne yapıyor bunlar be, tövbe estağfurullah. Happy Harry sad, happy Harry sad. Çekil, ver şu gitarı bana, sen güzel çalmıyorsun, ben çalarım. Küçük çocuklar için şarkılar, şarkılar, şarkılar. Küçük çocuklar için şarkılar, la la la. Bir balık varmış, balık varmış, bir balık varmış. Bıdı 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 yaparmış. Bir balık varmış. Ya çekil be kameranın önünden. Senin dansını mı izleyecekler? Bir de kendine bak, git biraz giyin. Aa, çıplak çıplak öne çıkmışsın. Ne kıyafetler giydiğin bile belli değil. Çocuklar için şarkılar. Ben psikoloji öğretmenim. Ben psikoloji doktoru. Artık yazarım ben. Ya of ya, psikoloji doktoru. Psikoloji doktoru suratlı yazar. Gene mi sen be? Evet, gene ben. Bu davranışların hepsini annene uçup zort diye söyleyeceğim. Zort. Annesi. Efendim.